Şimdi de kereviz saatimiz. Kereviz saplarını çok seviyor. Yatmadan önce de kereviz sapını yesin benim oğlum. Kerevizin kendini de yiyor. Şurada kereviz, kereviz asılı. Şurada da sapları. Yeşilliklerinden de veriyorum ama saplarını daha çok seviyor. Şifa olsun oğlum. Şifa olsun annesi. Bayılır bayılır, hiç kaçırmaz. Bir de özellikle böyle iri, kalın olan sapları daha çok seviyor. Ama bu şuraya astığım kereviz de kararmadan bunu da bitir. Tamam mı Badem? Şifa anneciğim, ye. Yedirebiliyorsanız siz de mutlaka kereviz sapı, kereviz yaprağı ve kerevizin kendini mutlaka yedirmelisiniz. Yani hepsi yer mi tam emin değilim ama e, badem seviyor. Besmele çektin mi? Besmelesiz mi başladın sen? Hı? Ben sana böyle mi öğrettim? Badem. Artık hiç asılacak aparat maparat kalmadı. Kafesinde bir sürü şeyleri asılı. Mecbur gittim böyle çamaşır mandalı buldum. Balkondan getirdim. Kafesine çok fazla şeyler asıyorum ben onu. Kıvırcık, kıvırcık ve marulun hiçbir faydası yok. Hiçbir besin değeri yok gibi bir şey. Ee, yani genelde veriyorlar muhabbet kuşlarına, küçük tür kuşlara ama onların hiçbir faydası yok. Yani ille de yeşillik verecekseniz böyle benim gibi kereviz sapı, maydanoz, kerevizin kendisini, havuç gibi sebzeler verebilirsiniz. Salatalığın da hiçbir faydası yok. Tam aksine karın ağrısı yapar. Yani salatalık çok verenler oluyor ama ben vermiyorum. Bu buradan düşmesin diye bakıyorum badem. O aslında bunu elinde tutup yemeyi seviyor. Ama sürekli aşağı düşürüyor ve benim şu an işlerim var. Ee, sürekli gelip aşağı düşürdüğünü alamam ben. O yüzden o şekilde yemen lazım. Yemek seçen küçük çocuklara gösterin bunu, olur mu anneler? Bakın badem bile kereviz yiyor. Kereviz yenmez mi? Değil mi badem? Söyle annem, çocuklara de ki kereviz çok sağlıklı, kereviz yiyin de. Bakın ben sapını, yaprağını, kendisini hepsini yiyorum de.
Onu da yedikten sonra uyuyorsun artık, tamam mı Badem? Bugün benim çok işlerim vardı. Halen de var. Ee, sürekli böyle e, bulunduğu odada olmadığım zaman ağlıyor Badem. Bugün böyle stresli geçti. Sürekli beni arıyor, yanında istiyor. Ağlıyor beni görmeyince. Şimdi de mutfakta işlerim var. Ee, onu böyle yanıma aldım. E, mutfakta olduğum zaman böyle alıyorum, kafesini koyuyorum. Çünkü tünekte yani bir masa üzerinde falan durmayı sevmiyor pek. Böyle bu şekilde kendi kafes tüneğinde durmayı seviyor. Eğer yanıma alırsam. Şimdi ben işlerime devam edeyim. Sen de burada yanımda bunları ye, tamam mı Badem? Ondan sonra da uyuyacaksın. Anlaştık mı? Çok lezzetli. Şu an size cevap veremeyecek.